Rabbim nasip ederse bu akşam Hucûrat Suresi 2. ayet-i kerimesini size okuyacağım. Bunun tefsirini yapacağız. Kur'an-ı Kerim'in bize edep bildiren, bize anlaşma maddelerimizi hatırlatan ayetlerinden bir tanesidir. Biliyorsunuz Kur'an en başta bir tevhid kitabı. Yani yaratıcının kim olduğunu bize tanıtıyor. Kainatı, yerleri ve gökleri aletsiz yaratan ilah kim? Bize bunu tanıtıyor. Bu kitap tevhid kitabıdır. İki, yanına hiç başka bir ilah, ona benzeyen başka bir kudret koymamayı bize vaaz ediyor, bize öğretiyor. Üç, bize yaşam standartlarını öğretiyor. Yani yaşayacağız, nasıl bir sistemle yönetilmemiz lazım? Nasıl bir peygambere tabi olmamız lazım? Ahlak standartlarımızın ne olması gerekiyor? Etik. Frank deyimiyle etik. Etiğimizin ne olması lazım? Ahlaki durumumuzun ne olması gerekiyor? Kur'an bize bunu da öğretiyor, bunu da vaaz ediyor. Şimdi bu ayeti kerimede, Hucûrat Suresi 2. ayeti kerimesinde Allah Teala bize edepten bahsediyor. Bir Müslüman iman ettikten sonra benim peygamberime karşı nasıl davranması gerekiyor? Haline, şekline nasıl çeki düzen vermesi lazım? Konuşmasını nasıl yapması lazım? Allah Teala Hazretleri bu ayette bize bunu bildiriyor. İnşallah istifade edeceğiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la techerû lehu bil kavli kecehri ba'dukum li ba'd en tehbata a'malukum ve entum la teş'urun. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah'ımız doğru söyledi. Bize şöyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kimseler. Muhatap burada biziz değil mi kardeşler? Yani Hristiyanlara, putperestlere falan konuşmuyor Allah'ımız. Ey iman eden kimseler dedi mi? Muhatap biziz. Bizden bahsediyor. Ey iman eden kimseler. La terfa'u, yükseltmeyin. Rafa'a, yükseltmek, yükselmek, yükseklik. La terfa'u, yükseltmeyin. Asvatakum, seslerinizi yükseltmeyin. Biliyorsunuz Kur'an'ın farklı ayetlerinde seslerin en çirkini, en kötüsü bağıran eşeğin sesidir diyor. Bunun da tefsirini yapmıştım yıllar önce. Allahü Teala Kur'an'da seslerin en çirkininden bahsediyor. Bağıran eşeğin sesi. Halbuki eşek bağırmasa, düşük bir ses tonajıyla konuşsa yine dinlenebilir.
Bir mırıltı gibi gelebilir. Dinlendirici bir ses tonu olabilir. Hayvanların birçoğu küçük ses tonlarıyla konuştuğu zaman, öttüğü zaman, uluduğu zaman bize bir huzur verir, mutluluk verir. Çünkü bu zikirdir. Ama Allahü Teala seslerin en çirkininin eşeğin sesi olduğunu söylüyor. Neden? Bağıran eşek diyor çünkü. Bağırma, sesi yükseltme İslamiyet'te hiç uygun olan bir şey değildir. Bağırarak konuşma, yüksek sesle konuşma, dua ederken bağırma hiç uygun değildir. Efendimiz Aleyhisselam dua ederken bağıran sahabelerini gördüğü zaman diyor ki siz işitmeyen bir zata işittirmeye çalışıyor değilsiniz. Allahü Teala simsiyah bir gecede kapkara bir taşın üzerindeki karıncanın ayak seslerini duyar mı duymaz mı? Bakın konuşmuyor. Sadece adımları var karıncanın. Bunun ağırlığını ki ayağının sesi olsun. Topuklu ayakkabı falan da giymez karınca. Bunun adımlarının sesi olur mu? Olmaz da Allah'a olur. Bizim frekanslarımız bütün sesleri alabilecek boyutta değil. Yani Süleyman Aleyhisselam nasıl hayvanlarla konuşabiliyordu? Allah duyularını hayvanların konuşabildiği frekansa göre ayarladı. O frekansa göre ayarladığı için duyabildi. Bizde öyle bir frekans yok. Mesela cinleri göremiyoruz. Bakın gözümüz cinleri ve melekleri göremiyor. Frekansımız müsait değil. Öldüğümüz zaman Allahü Teala frekansı değiştirecek berzah alemine. Ahiret alemi frekansını bize yükleyecek. Tıpkı bilgisayara bir program yüklemek gibi. Telefonunda iOS'a gelen yeni bir programı yüklemek gibi. Programı yüklüyorsun ve mikrofonun çalışmaya başlıyor. Telefonun mikrofonu çalışmıyordu. Sadece bir program yüklemeyle mikrofon çalışmaya başladı. Gözlerin de bunun gibi olacak. Sen ölen kişiye Allahü Teala ne diyor ayette? Muhakkak sen bundan gafletteydin. Artık bugün gözün keskindir. Hocalar bize anlatıyordu, ayetlerden bahsediyordu. Ahiret var, hesap var, münker nekir gelecek, huzura çıkacağız, hesap vereceğiz, cennet var, cehennem var, sırat var. Anlatıyorlardı. Ayetler anlatıyor, peygamberler anlatıyor. Ama biz kulakla duyuyorduk. Gördüğümüz bir şey var mı? Yok. Frekans müsait değil. Öldüğün anda bütün o anlatılanların gerçek olduğunu göreceksin ya. Allahü Teala diyor ki artık gözün keskindir. Artık gözlerin görüyor. Mesele zaten gözün görmeden iman etmek. İman dediğimiz şey bu. Gözün gördükten sonra o iman olmuyor. Artık aklı tasdik oluyor. Aklını tasdik ediyorsun. Gördüğün şey, evet gördüm var diyorsun. Allah böyle bir iman istemiyor. Görmediğin şeye iman edeceksin. Ben sana söyledim. Muhammed Aleyhisselam dedi ki ben gördüm. Arkamda bir kağıt var. Size gösteremiyorum. Sınavın sırrı kaçacak. Allahü Teala size bunu göstermemi yasakladı. Ben gördüm. Şu anda arkamda bir tane kağıt var. Ahiret var, mizan var, hesap var. Muhammed Aleyhisselam bütün insanlara bunu söyledi. Şimdi sizin yapacağınız iki şey var. Ya beni yalanlayacaksınız, sihirbaz diyeceksiniz, büyücü diyeceksiniz. Ahiretmiş, hesapmış, böyle bir şey yok diyeceksiniz. Ya da bugüne kadar size hiçbir tek yalan bile söylememiş olan bu adama inanacaksınız.
İnananlar kurtuldu, inanmayanlar 360'tan fazla puta tapmaya devam etti. Bugün dünya üzerinde 1 milyondan fazla put var, tanrı var. Bakın bu ahiret, bu cennet, cehennem, mizan, hesap, sırat. Bu kağıt Muhammed Aleyhisselam'ın tam arkasında. Ben gördüm. Bunların hepsini Allah bana gösterdi diyor. Gördüğüm şeyleri size anlattım. İman edin diyor. Mesele bu. Bu frekans olmadığı için biz de hayvanlarla konuşamıyoruz. Ama peygamberlere Allahü Teala dilediği zaman frekansı açıyor.